bir Eylül ile beraber sezon başladı. Biz de örneklemelerimizi yaptık. Geçen hafta itibarıyla birinci ay sonuçlarını aldık. Şöyle bir şey var. Özellikle dip balıklarında, dip balıklarında dibe stabil yaşayan işte karides gibi, midye gibi canlılarda geçmişe göre yük biraz artmış durumda. bir iki patojen mesela buluyorsanız şimdi üç dört patojen buluyorsunuz. Peki bu nedir? Bu insanların e, biz o zaman bu denizden çıkan balığı yemeyecek miyiz? Burada bizim yıllardır söylediğimiz hep şu var. Özellikle mikrobiyolojik kirlilikte gıda güvenliği ve hijyen bir tık daha önem kazanmış oldu. Çünkü bizim kültürümüzde, yemek kültürümüzde uzak doğudaki gibi şimdi sushi vesaire çiğ tüketim söz konusu ya. Böyle bir tüketim olmadığından biz genelde denizden çıkan tüm ürünlerimizi pişirme işlemine tabi tutuyoruz. Doğal olarak e, iyi bir pişirme işlemi uygulandığında patojenlerin oluşturacağı risk düşer. Ancak şöyle bir şey var. Diyorum ya bir iki patojen varken üç dört patojen çıkıyorsa çalışma koşulları sırasında da işleme, satış vesaire koşullarda dikkat etmeniz lazım ki ortamı daha kirli hale getirmeyin. Balık ayıklamasını bilmiyorsanız eğer lütfen gidip bir balıkçıya balığınızı ayıklatın. Orada balığınızı ayıklatın, temizletin, eve gelince tekrar yıkayın. Sudan geçirin, tuzlu sudan geçirin. Ondan sonra da neyse onun reçetesi, ona en uygun olan reçete, pişirme reçetesi, ona uygun olarak pişirin. Hamsi, istavrit özellikle dolaşan balıklardan bakıyoruz ki müsilajdan bunlar birazcık daha az etkilenen balıklar. Çünkü stabil yaşayan canlılar dediğim gibi o tabaka üzerlerine çöktüğü için daha fazla etkilendi gözüküyor ki ekosistem de aynı şekilde etkilendi. Hamsi ve istavrit özelinde konuşursak zaten yaz boyunca da mesela bu gündeme çok geldi. Çünkü oltadan gelen tek ürün, daha doğrusu denizden gelen, olta balıkçılığından gelen tek ürünümüz şeydi, istavritti. Sezonla beraber bunu da gördük. Burada da şöyle bir şey var şu anda ilk gözlemlediğimiz. E şimdi bunlar bizim çok değerli yağlı balıklarımız. Yani biz bunlara da şey diyoruz, somona eş değer balıklarımız bizim. Çünkü omega üç bakımından çok değerli balıklar. İlerleyen zaman gösterecek bu verileri gene hep beraber paylaşırız. Ama geçmiş verilerle karşılaştırdığımızda özellikle hamside ve istavritte verimin biraz düştüğünü görüyoruz. Verim biraz düşmüş. Neden düştü bu verim? Çünkü o kadar çok fitoplankton patlaması söz konusu oldu ki fitoplanktondan sonra bu balıklarda verimi artıran, bu balıkları değerli kalan ikinci üretim faktörleri azaldı. Doğal olarak ne oldu? Bu balık yeterince beslenemedi. Beslenemedi. Bizim için değerli e, kılacak olan besin içerikleri oluşamadı. Bu anlamda şimdi böyle bir kayıp şu an için gözlüyoruz. İlerleyen günlerde dediğim gibi daha iyi şey yapacağız. E, yine paylaşımlarda bulunacağız. İkinci faktör, bu balıklarda bir kirlilik söz konusu var mı?
Şimdi e, mikrobiyal kirliliği az önce konuştuk. Yani müsilajla da e, etkisiyle de olsa o tahmin ettiğimiz ya da var olan patojenler o müsilajın yapışkan etkisiyle işte solungaçlarda, deride vesairede yapışmış durumda. Ne yapıyorsunuz siz bu balığı? Solungaçlarını ayıklıyorsunuz, iç organlarını çıkartıyorsunuz. Zaten de düzgünce bir ayıklayıp yıkayıp öyle pişiriyorsunuz. Doğal olarak mikrobiyal riskin büyük bir kısmını azaltmış oluyorsunuz. Bu balıklarda kimyasal kirlilik anlamında bir sıkıntı olabilir mi? Bu da geçmişten beri hep konuşulan şeydir. Yani işte Marmara Denizi kirleniyor, X Denizi kirleniyor, Y Denizi kirleniyor, ağır metal şu bu tehlikesi söz konusu olabilir mi? Evet, ağır metal bir tehlikedir. Risk boyutunda ne zaman gelir? Şimdi ağır metal katlanarak artan e, ekosistem şey içerisinde, besin zinciri içerisinde katlanarak artan bir parametredir. Yani büyük balığı, şu küçük balığı bir büyük balık yer, büyük balığı bir başkası yer, onu daha bir başkası yer. Doğal olarak zincirde katlana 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 gider. Şimdi bu balığın yaşam ömrü bir, bir buçuk yıl. Yani yumurtadan çıkıyor, yumurtadan çıktıktan sonra işte daha yaşına girmeden bizim tezgahlarımıza geliyor. Doğal olarak bir de dolaşan balık bunlar. Yani pelajik balık diyoruz. Su ortamında dolaşarak gidiyor. Ve e, bu anlamda daha büyük balıklara göre ki işte ton balığı, kılıç balığı, artık bunları da hoş görmemiz de çok zor. Çünkü hem e, iklim değişiklikleri hem bir takım yanlış balıkçılık politikalarıyla zaten bu türlerin çoğu kayboldu. Olanlar da çok azaldı. Aynı şekilde demin söylediğim gibi dip balıkları bu anlamda biraz daha tehlikeliydi. O balıklara göre bu balıkların tüketiminde daha az sorun var. Yani haftada iki üç defa hamsi ve istavrit yemekte hiçbir sakınca yokken bir dil balığını, bir e, mezgit balığını, bir karidesi, bir barbunu on beşte biri yiyelim. Olası risklerin tehlike haline dönmemesi için. Gene uyarıyorum, kim daha az yesin? Hamileler, çocuklar, yaşlılar, bağışıklık sistemi düşük olanlar. Ha böyle bir hastalığınız yoksa da zaten o kadar şey değil. Hani çok e, iddialı değil.